Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için sadece 3 ana malzeme ile yaptığım yumuşacık nefis bir portakallı lokum tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmiyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tencereye ilk olarak 1 su bardağı nişastayı eleyerek alıyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. İçerisinde topaklanma olmaması için nişastayı elemenizi tavsiye ederim. Sonrasında 3 su bardağı taze sıkılmış portakal suyu ekliyorum. Portakal suyunu da aynı şekilde süzgeçten geçirerek tencereye ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Sonrasında şekeri ekleyeceğim. Bu arada henüz tencerenin altını açmadım. Tüm malzemeleri ekleyip güzelce çırptıktan sonra tencerenin altını kısık ateşe getirerek pişirmeye başlayacağım. Güzelce çırparak hazırladım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve son olarak güzelce yıkayıp kuruladığım bir adet portakalın kabuğunu rendeliyorum. Lokum için gerekli tüm malzemeleri tencereye koydum. Şimdi kısık ateşe getiriyorum ve sürekli karıştırarak pişiriyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
İyice kaynayıp kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Çırpma işlemini ihmal etmeyin, aksi halde topaklanacaktır. Lokum yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Bu aşamadan sonra artık çırpıcıyı kullanmıyorum. Spatula yardımıyla tencerenin kenarlarını iyice sıyırarak sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Ve de kısık ateşte yine pişirmeye devam ediyoruz. Biraz daha katılaşıp kıvamını alması gerekiyor. Birazdan kıvamının nasıl olması gerektiğini sizlere göstereceğim. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 15 dakika daha kaynattım ve istediğim kıvama ulaştım. Lokumu koyacağım kabı su ile ıslatıyorum. Güzelce çalkaladıktan sonra suyu döküyorum. Böylece lokum kaba yapışmamış olacak. Tamamını borcama aktarıyorum. Ve bir kaşık yardımıyla üzerini düzeltiyorum. Oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Sonrasında üzerine hava almayacak şekilde kapatarak buzdolabına kaldırıyorum ve bir gün boyunca dinlendiriyorum. Ertesi gün çekimime devam ediyorum. Lokumu buzdolabında bir gün boyunca dinlendirdim. Üzerini bolca Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Ve de borcamı sunum tahtasına ters çeviriyorum. Üzerine de bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Şimdi bıçak yardımıyla kare olacak şekilde kesiyorum.
Lokumun tamamını keserek hazırladım. Tekrar bolca Hindistan cevizi serpiyorum ve lokumların tamamının Hindistan ceviziyle bulanmasını sağlıyorum. Son olarak hazırladığım lokumları sunum tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme gerektirmeden pratik bir şekilde harika lokumlar yaptık. Sizler de bu güzel tarifi evinizde yaparak çay ve kahve yanında ikram edebilirsiniz. Mis gibi portakallı lokumum artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Oldukça esnek ve gerçekten çok lezzetli oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.